Işık hayatın akıp gidişinde sayısız duygu, düşünce yazar. Gözümüzün önünde geçip giderler. Fotoğrafsa zamanın ölçülemeyecek kadar kısa anlarında bunlardan yine sayısız kadarını yakalar. Ben gördüklerimi kaleme alıyor, söylüyorum. Tercümeyi doğru buluyorsanız, sizlerin duygu ve düşünce haznenizi kıpırdatıyorsa ne mutlu. İspanya Katalonya'da otuzlu yaşlarında asit dilli diye tanımlanan bir rapçi Pablo Hasél, bin kişinin ölümünden sorumlu gösterilen iki silahlı grubu övmekten ve kraliyet ailesine hakaretten aldığı toplam dokuz aylık hapis cezası kesinleşince direnmesine rağmen hapse atıldı. Ve Barcelona'da kıyamet koptu. Binlerce genç sokaklara döküldü. Protestocular bize barışçıl olmanın faydasızlığını sizler öğrettiniz pankartları açtılar. Protestolar vandalizme, yıkıp yakmaya dönüştü. Böyle anlardan birinde iki genç, isyanın harladığı alevlerden dekorun çağırdığı vahim bir rüya boşluğunu dolduruyorlar. Covid salgınında Güney Amerika ve Afrika'daki bazı ülkelerde inanılması güç bir sıkıntı yaşanıyor. Oksijen sıkıntısı. Hastaneler oksijen tedariğinde yetersiz kaldığı için iş hasta yakınlarına düşüyor. İnsanlar saatlerce değil, günlerce oksijen tüpü dolum sırasına girip bekliyor. Peru'nun Callao kentinde Alejandro Casa amcası için üç gündür kuyruktaydı. Dolum yapacak ilk kişi de oydu. Oksijen tüpleri yeryüzü düzeninin adalet putları gibiydi. Amcasına oksijen yetiştireceği için şükür duasında mıydı? Foto muhabir Martin Meya bu soruyu sormamış. Ama Alejandro'nun amcasının ertesi gün öldüğünü habere iliştirmiş.
Kudüs'te ağlama duvarı olarak bilinen Süleyman Tapınağı'nın kalıntısı olduğuna inanılan Batı duvarında tipik bir an. Bir Yahudi adeta duasını taşlara sızdırabilme gayretiyle, inanışıyla ördüğü kozasının içinde. Dualar, talepler yüzünden orada taşlığını kaybetmeye yüz tutmuş duvar, gizli gizli teskin edici bir eda içinde. Taşların arasındakilerse Tanrı'ya yazılmış mektup veya dilekçeler. Bunlar belirli aralıklarla toplanıyor aslında. Artık posta gitti gitmedi, orası kimine göre bilinmez, kimine göre nafile. Birleşik Devletler Kaliforniya Los Angeles'ta Samuel Nunez, Kovid on dokuzdan ölen kızı Linda Nunez'in cenaze töreninde Linda'yı anlatırken övgü sözlerine geldiğinde foto muhabir Marcio Jose Sanchez deklanşöre basmıştı. Zamanın ve ışığın kendilerince adamın hislerini göstermek istedikleri anı yakalamıştı. Gözlerinin hüzün karanlığının altında sevgi mücevherleri oluşmuştu. Portekiz Lizbon'da bir yoğun bakım ünitesi. Reuters'ın foto muhabirine alkış beklemediklerini, hemşireliğin sevdikleri bir meslek olduğunu belirtmişler. Kazançlarının faturaları ödemeye yetmediğini de vurgulamışlar. Yoğun bakım ünitelerinde hastalara bakımda düşündüğünüzde utanç bulanmış, sizi irkiltici işleri de onlar yaparlar. Buna altınızı değiştirmek de dahil. Kendini bırakmış ağır mı ağır bir insan bedenini çevirmek nedir ki? Asıl ağır olan minnet yükü. İmkansız kadar ağır minnet yükü. Yine Amerika, yine Kaliforniya, bu kez San Francisco. Şehirdeki insani yardım merkezi evsizler için bir mekan bulup salgın nedeniyle sosyal mesafe kurallarına uygun olarak burayı düzenlemiş. Durum drone'la fotoğraflanınca, havadan fotoğraflanınca bu kare ortaya çıkmış. Evsizlerden biri veya birkaçının rüyasının fotoğrafı mı olmuş acaba? Olur mu olur. Hem adres bile vermek mümkün artık. Göbekten sola dön, ikinci aralıkta sağdan üçüncü çadır. B iki.
Nepal'de üç yıl önce Mao Zedong öğretisinin partisiyle ittifak yapan Komünist Parti iktidara gelmişti. Ancak kısa süre sonra iktidar ortağı partiler arasında kriz baş gösterdi. Kriz büyüdü. Bunun üzerine Başbakanın başvurusuyla parlamento Aralık iki bin yirmide devlet başkanı tarafından feshedildi. Kısa süre sonra ülkenin Anayasa Mahkemesi parlamentonun fesih kararını iptal etti. Fotoğraf Katmandu'da Komünist Partililerin kutlama gösterileri sırasında çekildi. Ne yüzdeki komünizm bürülü kırmızı, ne de yüzü dolaşan orak ve çekiç başrolde. Handiyse kılcal kampuslu vitrinlerinde meydan okuyarak bakan göz bebeklerinin derinliklerindeki zincir kırmaya muktedir inançlı ışıklar öne çıkıyor.